Ya bu PUBG ne güzel oyunmuş ya. Oğlum kalk şu PUBG'nin başından ya. Kalk şu PUBG mi nedir? Ben anlamam bu oyundan. Kalk işte. Yürü. Ekmek almaya git ya. Ben anla kapat şu PUBG'yi. Baba iki oyun oynuyor dur ya. Ya PUBG ne ya? GTA vardı bizim zamanımızda oğlum. PUBG ne? Babacım oynamam PUBG. Yok oğlum, GTA'lar filan oynarım. Atari. Onlar, aa, baba onların zamanı geçti. Tamam, GTA'yı bazen oynuyorum da Atari'nin zamanı geçti. He, ben ne yapayım? Allah Allah. Benim ne suçum var oğlum? Ben mi yaptım zamanın geçmesini? Yapacak bir şey yok. Doktor bey, sabah kalktım çocuk evde garip garip sesler çıkıyor. Gece saat 3 su içmeye kalktım. Sesler geliyor. PUBG oyunundaki gibi şeyleri canlandırıyor evde. Kendi kendine gerçek sanıyor. Sebebi nedir? Bu çocuğun bir şeysi var mı? Deli ya. Deli ya, psikoloğa gidiyor her gün. Ondan. Allah Allah. Hmm. Nasıl yapabiliriz? Peki ona bir soru sormak istiyorum. Buyurun efendim. Genç, sen PUBG oynarken PUBG'den neyi sanıyorsun? Babamın silahını arıyorum. Beyefendi, bu oyun çok tehlikeli. Tamam, bazıları açısından tehlikeli. Yani gerçek hayattan oyundaki şey oyundaki şeyi gerçek sanıyorlar gerçek hayatta. Bu şeye, bu metaforda buna dikkat etmeliler. Ne yapacağız? Seans yapacağız. Seans kaç lira? Ücreti? 3000 canım. Çok değil. Ama abi 3000 çok ya. Biraz indirim yap. Deneriz kardeşim. Da şu PUBG'den uzak dursun bizim gençler. Tamam, karışmıyorum, oynasınlar da yani. Oradaki şeyleri gerçek hayatta sanmasınlar. Tamam, sizin çocuğunuz özenmiş ama başkaları özenmesin. Öylesine çektik.